Hoş geldiniz. Karşımda Huawei Watch G T altı var ve size saatinizde kullanabileceğiniz birkaç ipucu göstereceğim. Öncelikle uygulama menüsünde birkaç şeyi göstereceğim. Yani temelde ekranı uyandırıyoruz, ardından uygulama menüsünü açmak için touch düğmesine basıyoruz ve burada uygulama menüsünü özelleştirebiliyoruz. Örneğin simgeleri taşıyabiliyoruz. Diyelim ki bu simgeyi sekmeye taşımak istiyorsunuz. Üzerine basılı tutup sekmeye sürüklüyorsunuz ve bıraktığınızda burada kalıyor. Ayrıca uygulama menüsünden uygulamaları da kaldırabilirsiniz. Eğer kaldırılabilir bir uygulamanız varsa kaldır seçeneğine dokunup onaylayarak uygulamayı bu menüden silebilirsiniz. Ayrıca uygulama menüsünün görünümünü de değiştirebilirsiniz. Bunun için menünün en altına kaydırıp listeye dokunun. Böylece görünüm liste moduna geçer. Ve bu uygulamaların isimlerini görmekten hoşlanıyorsanız sizin için faydalı olabilir. Ve tabii ki eğer listeyi seviyorsanız, ama eğer altıgen ızgarayı tercih ediyorsanız ve isimleri görmek istiyorsanız aşağı kaydırabilir, menüye kadar yukarı kaydırıp sonra tekrar aşağı kaydırabilirsiniz. Uygulamaları göster seçeneğini gördüğünüzde bırakın ve şimdi uygulamaların isimlerini göreceksiniz. Bakalım bu şekilde kalacak mı? Evet, menüyü kapatsanız bile bu şekilde kalıyor. Ve uygulamaları ya da uygulama isimlerini artık görmek istemiyorsanız gizlemek için yine aşağı kaydırabilirsiniz. Uygulama isimlerini gizle seçeneğini göreceksiniz. Bırakın ve uygulamaların isimleri gizlenecek. Tamam. Size göstermek istediğim bir sonraki şey ise tuş kısa yolları. Şimdi ayarları açalım ve burada aşağı tuşu adlı seçeneği bulalım. İki kısa yolumuz var. Bir kez bas ve iki kez bas. Varsayılan olarak bir kez basınca antrenman menüsünü açıyor ve iki kez basınca sanırım kablosuz ödemeyi başlatıyor. Bir kez bas seçeneğine dokunabilirsiniz ve burada antrenman seçebilirsiniz. Rota çizimi, antrenman kayıtları ve buna benzer şeyler var. Hadi bir şey bulalım. Belki not defteri diyelim. Tamam. Ve ardından iki kez basınca sadece ödeme uygulamasını seçebiliyorsunuz. Tamam ve şimdi alt tuşa bir kez basarsanız not defteri açılacak. İşte burada ve iki kez basarsanız ödeme uygulamasını başlatacak. Tamam, size göstermek istediğim bir diğer şey ise bu saatte nasıl ekran görüntüsü alacağınız. Bu örneğin Spotify'daysanız ve şarkının adını kaydetmek istiyorsanız ya da buna benzer bir şey yapmak istiyorsanız faydalı olabilir. Temelde ekran görüntüsü almanızı gerektirecek herhangi bir şey için kullanılabilir. Ve saatinizde ekran görüntüsü almak için sadece yuvarlak tuşa ve alt tuşa aynı anda basmanız yeterli.
Ekranda bir flash göreceksiniz. Bu da ekran görüntüsünü aldığınız anlamına gelir ve ekran görüntülerinizi görüntülemek için saatinizle eşleştirilmiş olan telefona gitmeniz, fotoğraf veya galeri uygulamasını açmanız ve fotoğrafları açmanız gerekir. Koleksiyonlara veya albümlere gidin, ekran görüntüleri albümünü bulun ve burada ekran görüntülerimiz var. Tamam, bir diğer şey ve size göstermek istediğim son şey ise son uygulamalar menüsü. Bu, örneğin uygulamalar arasında hızlı bir şekilde geçiş yapmak istediğinizde kullanışlıdır. Diyelim ki S B sıfır iki uygulamasını açıyorum ve sonra touch düğmesine basarak kapatın ve başka bir şey açın. Belki bu uygulama refah uygulaması. Ve diyelim ki Wellbeing uygulamasını bitirdim ve S B sıfır ikiye geri dönmek istiyorum. Son uygulamalar menüsünü açmak için ana ekran tuşuna hızlıca iki kez basabilirsiniz. Ve burada yakın zamanda kapatılmış olan ancak hala saatinizin arka planında çalışan uygulamaların bir listesini görüyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi uygulamayı bulup üzerine dokunarak onlara geri dönebilirsiniz. Ayrıca sayfanın durumunu da hatırlıyor. Yani örneğin ayarları açarsam ve sisteme ve güncellemelere gidip kapatır. Sonra farklı bir uygulama açarsam, tamam, tamam. Her neyse, bu çok bayağı bir fazla şey demek. Tamam ve diyelim ki bu ayarlara geri dönmek istiyorum. Tabii ki ana ekran tuşuna iki kez basabilirim ve bu son uygulamaları açacak ve gördüğünüz gibi hala o ekibi hatırlıyor. Ayarlar içindeki son sayfadaydık ve ayrıca bu listedeki uygulamaları da kaldırabilirsiniz. Yani kaldırmak istediğiniz uygulamayı bulabilirsiniz, üzerine yukarı doğru kaydırabilirsiniz ya da tümünü kaldırmak ve saatinizdeki belleği temizlemek için çöp kutusu simgesine dokunabilirsiniz. Tamam, anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün.